Ya.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, şu anda çok heyecanlıyım.
Bugün biliyorsunuz 2 günlük vlog çekiyorum.
Çünkü benim kargom geldi.
Dün de çekmiştim zaten.
Yani ne kadar heyecanlı olduğumu bilemezsiniz.
Bugün ertesi günümüzdeyiz. Saat şu anda kaç?
Neyse, Defne de bu arada yanıma geldi.
16.48, yani 4-5'e geliyor.
Koşa koşa kargom gelince.
Kargom geldi. Şu anda çok heyecanlıyım. Ben size çekeceğim bu arada.
Arkadaşlar çok mutluyum çünkü ben bu kargomu bir haftadır bekliyordum ama bir haftadır gelmiyordu.
Evet, Defne de burada. Merhaba Defne. Merhaba. Kargom geldi. Acayip heyecanlıyım. Direkt zaten koştum kargoma da. Şimdi açıyoruz.
Çok heyecanlıyım gerçekten burada çünkü istediğim bir kargo olduğu için bu kadar heyecanlıyım.
Ben Evet, şu kağıdı yırtmama gerek bence yok.
Yoksa kargoya niye bu kadar heyecanlıyım ki?
Evet.
Neyse arkadaşlar, şimdi size göstereceğim.
Bu ne? Açıyorum.
Burada size kargolarımı göstermeye başlıyorum.
Ay çok heyecanlıyım hadi.
İlk önce böyle bir tişört almıştık.
Ama bunu ben istiyordum.
Böyle bir düz tişört.
Ama bunu ben istiyordum. Tamam geç.
Ben bu tişört çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar böyle bir bluz. Yani bu işte tişört. Çok güzel.
Özellikle şu hani <clears throat> o ortasındaki desen falan.
Arkadaşlar böyle düz. Mükemmel dur. Geç şuraya. Tamam tamam bağırma. Geç şöyle biraz.
Burada şort falan var işte.
Görünmüyor.
Kargom var.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu büyük ihtimalle Ahmet'in. Ahmet'ine de bakalım. Aa.
E Ahmet de sana almış. Hem bana almamış.
Tamam, var mı? Defne, Şuraya geçer misin?
Bu da ben
Görünmüyor. Defne. Defne geç bakalım.
Ya tamam.
Evet arkadaşlar, bu da bu şekil. Short. Şimdi devam ediyoruz. Defne gel. Bu bence senin. Gibime geldi şu anda. Ya da benim de olabilir bu. Çok şu anda şeyim.
Abla bunu ver, sen de bana ver.
Getir mi? Tamam getir. Abi çok güzel.
Kaç beden kimin?
Benim.
Ya anne. Ya.
Evet son arkadaşlar, son kargomuz. Şöyle ayağa kalkacağım.
Kimin bu var bu? Ama benim bunu var.
Evet son kargom. Abi çok mutluyum şu anda var ya. Şu anda ağlayacağım. Yıllardır bakın, yıllardır istediğim kot gelmiş. Bu arada arkadaşlar fiyatlarını şimdi size söyleyeceğim. Abi çok güzel ya. Şimdi fiyatlarını söyleyeceğim. Ya Defne tamam bir var mı?
Allah ya. Sana kaldı, sana kaldı.
Arkadaşlar ilk önce bu tişörtün fiyatı ne kadar? 200 TL. Bu altın fiyatı ne kadar bu? 300 TL. Ya bu ne kadar ya? Şurada 300 yazıyor. Bu görünmüyor. Sonra bunun fiyatı 200 TL ve bunun fiyatı şöyle 500 TL. Kargolarım bu kadardı. Bu arada 2 günlük vlog çekerim biliyorsunuz. Şimdi devam edeceğim. Ben bunları hemen dolaba koyacağım. Şu anda kapı çalıyor. Bir kapıyı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu anda çok mutluyum var ya. Hayatımın mutluluğunu yaşıyorum. İnanamazsınız. Şu anda bu arada Elif'le Nisa da aşağıda oyun oynuyor. Hemen size onları göstereyim. Ben en son 16 yani 4 saat, şu anda 18:55 ve biz yemek yedik falan filan fistan, sular geldi. Mutlu musun anne, sular geldi? Tamam, sonra şimdi Ahmet'e iğne yaptıracakmışız. Çünkü Ahmet hasta.
Yok annem yaptı kaçtı. Ateşim gitti.
Ateşine gitmiş. Hemen aşağı inelim.
Ben yaptım.
Bir anneme söyle.
Anne.
Neyse arkadaşlar şöyle. Bayağı zaman geçelim. Evet şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bugün duş alacaktım ama belki aşağı inmeyiz diye düşünüyorum. Şimdi makyaj yapacağım ve bunu da size çekeceğim. Evet, hızlı bir şekilde yapmam lazım. Şimdi ilk önce Beaulis'in bu kapatıcısını kullanıyorum. Kapatıcısını. Bu arada yani kameraya bakarak yapacağım. Zorlu bir görev. Şimdi süngerimle bunu böylece yedireceğim. Evet yedirdim şu anda. Şimdi maskara süreceğim. Ben bunu Avon'dan almıştım. Bunu da süreceğim. Bu güzel bir maskara, ben seviyorum. Bitti. Şimdi allık süreceğiz. Heyecanlı mı? Yok. Evet bu pastelin bu 58 numarası. Nasıl süreceğim? Elim artık. Bu çok güzel ya. Arkadaşım bana doğum günü hediyesi almış. Çok mutlu edici bir şey. Böyle üste doğru sürüyorum ki daha güzel olsun. Bu kadar yeter. Şimdi bunu da bu süngerle yedireceğim. Yedirip geleyim. Evet yedirdim şu anda. Abi düşmesen ölürsün zaten. Neyse. Evet alımla sürdüğüme göre. Şimdi çok az şeyim kaldı. İlk önce bunu süreceğim.
Ve sonra da bu gloss'umu sürmüştüm diye düşünüyorum. Bunu süreceğim. Anne! Bu var mı hala? Evet. Şimdi çekeyim. Şimdi belki annemi ikna edebilirsem hamburger yiyeceğiz. Ama ikna edebilirsem, edemezsem yiyemeyiz. İnşallah ikna olur ama diye düşünüyorum. Oo, güzel esti şu anda. Evet. Evet, şimdi bak sen. <laughs> Anne video çekiyorum. Ne yemek falan diyorsun. Şimdi birazcık video izleyeceğim. Için kapatacağım. Evet arkadaşlar, şu anda saat 8 yani. Bayağı zaman geçmiş. Şimdi ben duşa gireceğim ve duştan çıkarsam da büyük ihtimalle ne yaparım diye düşünüyorum. Yani duştan çıkınca da sabahlayacağım bugün. Şimdi size Ahmet'i göstereceğim.